Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Kafkas F1 arımızın bal sağımındaki durumunu göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi bu arımız Üçgül döneminde mükemmel bal toplamıştı. Tabii öncelikle şunu da bildireyim. Gerçekten çok detaylı videolar çekmek istiyorum. Ama havalar çok aşırı sıcak olduğu için ve rüzgarlı olduğu için sıcaktan dolayı kamera, telefon işlemcisi kaldıramadığı için, ısındığı için ne oluyor? Videolar yarıda kesiliyor. Bakın bu Kafkas Camili F1. Aslında böyle beklemiyordum. Tamam, arı kendi balını stoklamış. Şöyle göstereyim. Bakın birinci çıtası. Meşe, kekik ve geven dediğimiz çiçeklerden elde ettiği bal. Şöyle çekeyim bal durumunu. Biliyorsunuz 1,5 ay önce, bir ay 1,5 ay önce çektiğim bir videosu daha vardı. Ondan sonra herhangi bir büyük bir işlem yapmamış. Bakın şöyle. Yani bu kıt yılda dahi güzel bal toplamış ama yani gerçekten bunu abartmıyorum. Arılarımın içerisinde damızlık olarak seçtiğim bazı arılar bol yıllarda ne kadar bal vermişse bu kıt yılda da öyle bal veren arılar da oldu. Tabii o arılar yani arıların geneli zaten öyle. Çünkü bu bölgede iş yapan arılardan seçip bıraktığım arılar olduğu için. Dördüncü çıtası. Bugün bu balları alıyorum. Ve aynı zamanda şunu da bildirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi sağım yaptığımız zaman çıtalarımız tamamen sırlı olduğu için bal kalitemiz de çok yüksek oluyor. Hiçbir zaman sırlanmamış bir bal ile kıyas edilmez bu bal. Bakın bu da üçüncü katı. Üçüncü katta iki beyaz vermiştim. Beyazları ne yapmış? Bakın bal doldurmuş ama sırlayamamış. Ben şöyle söyleyeyim. Yani bu beyazlar aslında yavrulu olduğu için mecburen üçüncü kata çektim. Balı orta kata stoklasın diye. Yani şöyle söyleyeyim. Aslında hüsran oldu bu arı ırkı benim için. Çünkü böyle beklemiyordum. Bakın.
Bu tarafı sırlamamış. Şu da son çıtamız. Polen, bal stoklamış. Bu da bir tecrübe oldu. Öncelikle Giresun'dan Mehmet abiye şöyle söyleyeyim. Gönderdiği, yani denemem için gönderdiği arı hüsran, bizim bölgemiz için söylüyorum ama Giresun'da çok güzel iş yaptığını söyledi abimiz ve attığı videolarda da gerçekten güzel iş yapmıştı. Demek oluyor ki arı yöreden yöreye değişiklik gösterebiliyor. Ya da belki de Camili ekotipi değildir. Çünkü Camili bir Kafkas arının çok iyi iş yapacağını ben düşünüyorum. Ama aynı zamanda propolis'e bakınca arının propolis toplama düzeni ve rengi bu arının Kafkas ırkı olduğunu gösteriyor. Tabii melezleşmiş F1 olmuş. O da ayrı bir durum. Arının durumu bu. Herkese hayırlı günler diliyorum.